Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben hala iyileşme çabaları içerisindeyim. Sesim çok kötü geliyor olabilir sizlere. Ama iyiyim, toparlıyorum kendimi diyelim. Güzel dilekleriniz için, güzel dönüşleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizin mesajlarını elimden geldiğince okumaya çalışıyorum canlarım. Bu videomda sizlerle bir platonik açılımı yapalım istiyorum. Bir bakalım platoniklerde durumlar ne? Bu hafta deste seçti yapacağız. İki destemiz olacak. Hangi desteye odaklanırsanız beni oradan dinleyebilirsiniz. Ben vakit kaybetmeden bir kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Lütfen sizler de bana enerjilerinizi göndermeyi unutmayınız. Bir bakalım platoniklerde durumlar neymiş? Bu arada biliyorsunuz ki ben açılımlarımı kanalıma abone olan, güzel dileklerini ileten arkadaşlarımın adına niyet alarak yapıyorum. Alma verme dengesini koruyan bütün arkadaşlarıma şimdiden şifa olsun diyelim. Haydi bakalım. Bir bakalım platoniklerde durumlar neymiş? Eril veya dişil fark etmiyor canlarım. Kime niyet alırsanız beni o şekilde dinleyebilirsiniz. Bakalım adım atacak mı? Aklındakiler ne? Düşünceleri ne? Veya hayatında biri var mı? Bundan sonra neler olacakmış? Sizlerle beraber bir bakalım. Sizler isterseniz benle kalarak kartlarınıza, enerjilerinizi göndermeye devam edin. İsterseniz videoyu ileri sararak direkt destelerimize odaklanıp açılımımızı dinleyebilirsiniz canlar. Bir bakalım durumlar neymiş platonik olduğumuz kişide.
Evet. Ve son olarak aşk destemizden de seçip sizi destelerimle baş başa bırakıyorum canlarım. Evet. Birinci destem ve ikinci destem. Birinci destem için canlarım yeşil mumumu, ikinci destem için pembe mumumu koyuyorum. Sizler hangisine odaklanırsanız onu dinleyebilirsiniz. Eğer seçemiyorsanız ikisini de dinleyip uyumlandığınızda seçebilirsiniz canlar. Ben şöyle ikinci destemi kenara ayırarak yeşil mumum birinci destem ile bir başlamak istiyorum. Platonik olduğumuz kişilerde durumlar neymiş? Oo, haber kağıdı. Haberleşmek istediği bir süreci var canlarım. Oo, çok fazla hilekarlıklar dönmüş ortada. Bir bakalım. Çok güzel. Gözüküyor mu? Evet canlarım. Şimdi başlayabiliriz. Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi platonik olduğumuz kişinin önce güncel enerjilerine baktığım zaman ağırlıklı olarak gerçekten çok fazla hilekarlık yaptı, kurnazlık yaptı, size belki duygularını göstermedi, hiçbir şekilde sunmadı. Kendini çok fazla kapalı kutu içerisinde tuttuğu bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor canlarım. Bu insan gerçekten hilekar, kurnaz, yalancı, kandırma gündemlere hep böyle bir süreç içerisine girmiş. Çünkü size karşı çok fazla adaletsizlik yaptığının ve bu adaletsizliğin artık bilincine başladığı bir süreç içerisine girmiş.
Bu insan der ki bize, evet ben hilekarlık yaptım ama benim dünyamda hiçbir şey güzel değil. Benim dünyamda hiçbir şey olduğu gibi gitmiyor. Ben önümü göremiyorum. Hep bir karanlık içerisindeyim dediği bir gündemi söz konusu. Aslında ben de refaha ermek, mutlu aile olmak istediğim bir süreçteyim ama hayallerim hep kötüye, olumsuzluklara odaklı. Çünkü ben geçmişten süre gelen süreçten beri çok savaşlar verdim, çok hilekarlıklar yaşadım, çok haksızlıklar yaptım. Bazılarınızın mahkeme gündemleri var olarak gözüküyor. Platonik olduğumuz kişi evli olabilir, boşanma gündemleri olabilir, bunlarla uğraştığı bir süreci olabilir. Bu insan gerçekten duyguları ve mantığı arasında büyük bir çatışma haline şu anda düştüğü bir gündemi söz konusu bu insanın. Evet diyor, haberleşmek istiyorum, iletişime geçmek istiyorum. Hatta senin de benden teklif beklediğini, senin de benden adım beklediğini bir gündemimde var diyor. Ama ben sessiz zaman, sessizlik içerisine girdim. Biraz dinlenmek için, düşünmek için sessiz zamana ihtiyacım olduğunu, bu yüzden kendimi tamamen sana karşı belki somutladığım, belki iletişimi kestiğim, hiçbir şekilde şu anda birçoğunuzun arasında iletişim bile olmadığı gündemi olabilir. Tamamen bu insan böyle bir sessizliğe döndüğü sürecin içerisine girmiş olarak gözüküyor. Ama bu insan tabii ki bu sürece girdiğinde dinlenip düşünmek için zaman ayırdığı için bir yenilenme enerjilerine gireceğim diyor. Kendimi bir yenilendireceğim diyor. Çünkü bir iyileşmeliyim, bir şifalandırmalıyım kendimi dediği gündemi söz konusu. Ben çünkü sana karşı hep hilekarlık davrandım. Hep duygularım yokmuş gibi hep böyle bir baskıladım. Hep kendimi durdurdum, hep kendimi baskıladım dediği enerjiler gündeminde ağırlıklı olarak çıkmış canlarım. Ama ben artık olgunlaşmaya başladım. Ben artık haberleşmek istedim. Artık ustalaştım. Bu sevgiyi, bu güzelliği ustaca, güzel bir şekilde sana sunmak istediğim bir gündemim söz konusu zaten dediği enerjiler söz konusu. Evet belki ben evliydim, bunu senden sakladım. Hilekarlık yaptım, kurnazlık yaptım veya bazılarınız için dediğim gibi işte duygularımı göstermedim, sunmadım. Yokmuş gibi davrandım, istemiyormuşum gibi davrandım dediği enerjiler gündeminde söz konusu. Ama artık evren tarafından gerçekten o kadar huzurun içerisinde ereceği, o kadar refah ereceği ve biraz sessiz zaman geçirdikten sonra kendini dinleyip düşünme ihtiyacına girdikten sonra dediğim gibi yenilenme ve iyileştirme enerjilerine girip artık bir şeyleri mutlu aileyle tamamlamak istediği, güzel sonuç ile tamamlamak istediği bir sürecin içerisine girecek olarak gözüküyor canlarım. Ağırlıklı olarak dediğim gibi bu insan evli, olabilir, boşanmış, yeni boşanmış olabilir, bunu sizden saklamış olabilir, adaletsizlik davranmış olabilir veyahut duygularını göstermek konusunda haksızlık yaptığı bir süreci olabilir bu insanın. Çünkü çok fazla hilekarlık, kurnazlık kartı bizlere uzattı. Ama dediğim gibi eğer sessiz zaman içerisindeyse bir yenilenecek, bir toparlanacak, bir hayallerini artık olumsuzlukları kenara bırakacak, baskıladığı duyguları ortaya sunmaya başlayacak ve kendini yenileyip iyileştirecek. Artık şu karamsar olduğu, önünü görmediği karanlık dünyasını aydınlatmak için bir takım hamlelerde bulunacağı gündemi söz konusu olarak gözüküyor canlarım. Çünkü bu insan için bize melek kartlarımızda der ki sen ona karşı cazibeni kullan. Aslında o insan seni düşünüyor. Küçük sürprizler yakında seninle olacak. Telefonla mesajlarına dikkat et diyor. Çünkü aşkta mutluluk zamanını yakalayacaksın. Bu insan seninle artık haberleşmek, iletişime geçmek istediği bir gündemi söz konusu. 8 saat olabilir bu durum. 8 gün, 8 hafta, ayın 8'i, 18'i, 28'i. Bu tarihlere dikkat edebilirsiniz. Bir iletişim, bir haberleşme gündeminin söz konusu. Çünkü bu insanın aklının, fikrinin sizde olduğu bir süreci var. Ama niye bize adım atmadı diye sorarsak, bu insan dediğim gibi ya bir yalanı vardı, ya adaletsizliği vardı, ya kurnazlığı vardı ya da duygularını baskılayıp yokmuş gibi size gösterdiği bir sürecin içerisine girdiği gündemi ağırlıklı olarak çıkmış canlarım. Bu insanla da haberleşecek mi? Evet. O adaleti sağlayacak mı? Evet. Bu için dediğim gibi kısa bir süreye daha ihtiyacı var. Biraz kendini iyileştirsin, biraz kendini toparlasın, kendini yenileme enerjileri içerisine girsin. Artık yaptığı haksızlığı neticelendirip, sonlandırıp biraz sessizlik içerisinde kaldığında ne istediğinin biraz daha bilincine varıp artık o refaha, o huzura ermeye başlayacağı bir gündemi söz konusu. Çünkü sizlerin de ondan bir adım, ondan bir teklif beklediğinize inandığı bir süreci var. Bu insan da evet o adımı diyor, ben sana haberle, iletişimle ileteceğim zaten. Bunun için fırsat kolluyorum, zaman kolluyorum. Kendi içimde de her şey yolunda değil. Belki hayatımda bazılarınız için, yani hayatında bazılarınız için kendi içinde eğer bu insan evliyse dediğim gibi eşiyle, yakınlarıyla bir çatışma halinde olduğu gündemi söz konusu olabilir. Eğer değilse kendi içinde bir çatışma yarattı, bir türlü çıkması, duyguları ve mantığı arasında çıkmazda kaldığı, o adaletsizliği aradığı ve kendini gerçekten haksızlık, kurnazlık içerisinde bulduğu bir gündemim söz konusu. Benim dediği enerjiler var. Zaten güncel enerjilerinde de bize hilekarlık kartını uzatarak bunu net ve dürüst bir şekilde onayladı. Artık dünyamı bir aydınlatmalıyım.
Artık şu baskılama duygularımdan çıkıp bir iyileştirme sürecime kendimi girip artık sunmam gereken sevgiyi usta bir şekilde sana karşı sunup senden mutlu aile kurmak istiyorum dediği gündemi söz konusu canlarım. Çünkü meleklerim der ki bu insan seni düşünüyor ve beklenmedik detaylar telefonda, mesajlarla veya sürprizlerle yakında seninle olacak. Aşkta mutluluk zamanına az kaldı dedi canlarım. Aldık, kabul ettik birinci desteği seçen arkadaşlar. Açılımınız bu şekildeydi. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numaramız üzerinden bizlere yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olup güzel dileklerinizi iletmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve ikinci desteği seçen arkadaşlarım, pembe mumumu seçen arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bir bakalım sizlerde platonik olduğunuz kişilerde durumlar neymiş? Oo, iki tane değdi. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlar, aklımızdaki kişi, platonik olduğumuz kişi, kendi merkezinde kalmak bu insanın hayatında en önemli noktası olarak gözüküyor canlarım. Bu insan gerçekten kendi merkezinde kalmayı, kendisinden taviz vermemeyi, kendisinden ödün vermemeyi seçtiği bir süreç içerisine girmiş olarak gözüküyor. Bu insanın bu aralar biraz finansal sıkıntılar yaşadığı, finansal zorluklar içerisine düştüğü, belki sözleşmeler, borçlar, mahkemeler, boşanmalar, bu tarz gündemleri de söz konusu olmuş olabilir. Bu insan böyle bir yani sıkıntı içerisinde, sorun içerisinde kaldığı gündemi söz konusu. Ama bize der ki ben yaşadığım her şeyden aslında tecrübe edinmeye başladım ve artık kendime sınırlar çizmeye başladım. Zaten kendi merkezimdeydim. Kimse bana istemediğim hiçbir şey yaptıramıyordu. Artık zamanımı, enerjimi isteyen herkese karşı bile hayır diyebilecek potansiyele geldim. Kendi merkezimi, kendimi oturttum dediği gündemi söz konusu. Çünkü yaşadığım ilişkilerim veya yaşadığım süreç o kadar zorluk ve sıkıntı içerisindeydi ki bana adaletsizlikler yapıldığını bile düşündüğüm, artık bir konuda adalet arayışı içerisine girdiğim gündemimde söz konusu dediği süreç içerisinde.
Evet, bir şeyleri oldurabilecek gücüm olduğuna inanıyorum. Bir şeyleri oldurabilecek ufak bir cesaret beklediğim gündemim de söz konusu dediği enerjiler var. Aslında evet, seni seviyorum. Sana karşı duygum var, özlemim var, tutkum var ve bununla ilgili veya ne yapabilirimle ilgili böyle bir karar verme arifesindeyim. Lakin her iki destemde de şu durum var ki platonik olduğumuz kişi ağırlıklı enerjilerinize baktığım zaman evli canlarım. Bu insanın ikinci destemde de evli olduğu gözüküyor. Evli olmayanlar ise anne, abla gibi olgun bir kadının etkisi altında kaldığı, tesiri altında kaldığı gündemi söz konusu. Evli ise de dediğim gibi evliliğinde bir şeylerin yoluna gitmediği, gerçekten üçlü ilişkiler arasında kaldığı gündemi söz konusu olarak gözüküyor. Ama bir evlilik varsa bu evliliğin boşanmayla sonuçlanacağı ve artık ben ne yapmam gerektiğinin farkına varmalıyım, kendi merkezime dönmeliyim ve yeniden doğmalıyım dediği bir süreç içerisine girecek olarak bu insan gözüküyor canlarım. Ve bu insandan 4. ay, 4 hafta, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü tarihlerine dikkat edin. Bir başlangıç, bir kutlama, bir araya gelme, gündemlerinizde söz konusu olacağı bir süreciniz ağırlıklı olarak var gözüküyor canlarım. Bu insan çünkü artık geçmişte kimin tesiri altında kalıyorsa, evliyse dediğim gibi eşi, evli değilse annesi, ablası veya anne abla olarak gördüğü olgun bir kadın. Bu tarz bir gündemleri söz konusu hayatında. Bunlar artık bir sonlandırmak istediği, bunların etkisinden bir çıkmak istediği, artık aşkta geçmişini şifalandırmak ve yeniden aşık olmak istediği sürecin içerisine girdiği bir gündemi söz konusu. O yüzden bu insan artık geçmişine bir sünger çekip sizden yeniden bir arada olmak, yeniden bir başlangıç yapmak, yeniden acaba bir şeyleri oldurtabilir miyiz veya bir şeyleri oldurabilir miyiz dediği ve gerçekten net kararlar vermek istediği, sizle beraber bakın hem yeniden aşk yaşamak hem yeniden doğmak istediği ve bunun için aslında ufak bir cesaret beklediği. Şu taşların arasında bile ben o çiçeği yeşertebilirim. Yeter ki bir umudum, yeter ki ufacık da olsa bir cesaretim olsun dedi. Ben bu güneşi açtırmalıyım, artık o sıcaklığı, o huzura ermeliyim dedi. Gündemi söz konusu olarak gözüküyor canlarım. İşte dediğim gibi bu tarz gündemler, bu tarz sıkıntılar anne, eş faktörü altında kaldığı durumlardan kendini çıkardığı, kurtardığı takdirde, kendi merkezine döndüğü takdirde bu insan size karşı net bir adım atacak. Dediğim gibi dörtlü vadeleri dikkate alalım olarak gözüküyor canlarım. Sözleşmeler var, boşanmalar var, finansal sıkıntılar var, yanlış kararlar, yanlış tercihler, adalet arayışı, Ama ne olursa olsun ben bunları iyi ki yaşamışım. Bunlar benim hayatıma büyük bir tecrübe kattı dediği de enerjiler ağırlıklı olarak gözüküyor. Ve dediğim gibi bu insan artık aşkta geçmişini şifalandırdı ve yeniden aşık olmaya başlayacağı bir sürecin içerisine girdiği gündemi söz konusu olarak gözüküyor canlarım. Dörtlü vadelere dikkate alalım. Sizlerin de açılımlarınız bu şekildeydi canlar. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numaram üzerinden bizlere yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, güzel dileklerini ileten, alma verme dengesini koruyan bütün arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Sayenizde kocaman bir aile olma yolunda hep beraber ilerliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.